Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte skor maç oynayacağım. Arkadaşlar antrenmanları bitirdim. Onun dışında bir kez de gençler buradan oynadım. Antrenman sandım gençler ama artık gençler normal maça başlamışız. Takımımı göstereyim. Gençler sadece şu takım kaptanı yaptım. İkinci level yaptım. Onun dışında bir şey yapmadım. Gençler bu gençler birinci level Oliva. Keşke bunu kaptan yapsaymışım gençler. Oynadığım her maçta bir gol attı gençler. Mağlubiyet olan da gençler iki bir yenildim. Nedenini bilmiyorum. Gençler bir gol atmıyoruz. İşte bir buçuk dakika doksan saniye sayın. Bir buçuk saat yerine gençler işte doksan saniye yapmışlar.
It's a warm day. Can they perform in this hot weather?
Teklifim yok. Maç önce başlamak benim için önemli bir şey değil. Hatta bana... Aa, adam da teklif vermemiş.
We've kicked off the match, but who will come away victorious?
İki dakika var oldu bunun süresi.
Oh, they're passing well. This player has a lot to learn.
Bir buçuk gen daha mantıklıydı.
This is good stuff.
Bir anlam anlamıştım ama. Yani bir anlamı vardı. Şimdi o anlam da gitti.
Passed inside.
Bakalım ama sürende olmadan şöyle.
Oh, and dispossessed there.
Dal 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 dal. Dal. Heh. Gençler şöyle üstlerine şunları çıkartınca gençler dalma anlamına geliyor.
Nazari.
Top bendeyken dalma şeyini yapamıyorum gençler. Çünkü mantıken
He read that one absolutely perfectly.
bence bu ona. Bu bu. Ya ben dalmayı yapmadan bunlar zaten topu.
Oliva. He lunges for the ball.
Hadi saldır.
Interception.
Bunlar oynuyor da. Aynı kişi iki kişi birden aynı yere niye gitti?
Really well played.
Bak o şuradan kaçtı.
The assistant's kept his flag down.
Gördüm o kaçtığını.
Good effort.
Oliva.
So close. Well cut out.
Ya üst tarafta.
Now it's Richards.
Ya oraya nasıl gitti o?
Great interception.
Dalmayı zaten basmıştım ama. Dalmaya basıyorum da gerek kalmadan alıyor.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Hadi.
He steps up to steal the ball.
Defans. Ben de şunu atacaktım zaten.
This player has a lot to learn.
Sesi çok geliyor bu ya. Şöyle şunu atan.
Manager will be pleased with passing like that.
Gençler. Şöyle tam ters köşeye geçecektim.
Quality defending there.
Sıkıntı olacak diye düşündüm. Sıkıntı oldu da önüme düştü.
The defender could be in trouble here.
Zukic.
He's gone for it. Just needed a bit more composure to get that shot on target.
Zaten hiçbir işe yaramıyordum. Berbat oyuncu.
The referee has indicated a goal kick.
Şu diyorum. Dal dedim de ona.
Mbappe.
Şuna diyorum şimdi de.
He did well to win the ball back.
Dememe gerek kalmamış ama. Hop. Hadi akarsın sen oradan. on numarasın sen. Oliva galiba o.
Oh, and dispossessed there.
Oliva mısın sen? Hayır değilsin bence. Oliva daha iyi oynuyordu.
Back to the keeper. Can they make it count?
Atacak kişiyi doğru tahmin. Bunu atacak.
Well read.
Bu sefer tahminim yanlış çıktı ama. Top bende kaldı işte.
Just the keeper to
Şöyle hop.
Is this a goal? That's it. The opening goal.
Takımın kaptanı gol attı.
Fantastic work from the goal scorer.
Takımın kaptanlığının nasıl yapılacağını öğretti bildiğiniz.
A much deserved goal. And we're back underway here.
Takım kaptanlığı böyle yapılır dendi. Gençler bu video kısa olacak ama hem de çok.
Looks like the opposition are still trying to get
Gençler işte uzun video çekmeye çok sevmiyorum.
Oh, this is good stuff.
Sadece bir maç yapacağım. Çünkü bu oyunu tüm sayın işte.
Short throw. He's read that one absolutely perfectly.
Gençler. Tamam, direkt bana geçti top zaten. Şöyle. Çok mu uzattım diyecektim. Hadi ikinci golü de atayım gidelim. Zaten gençler iki dakika diyor da bize de az bir zaman veriyor. Onunla birlikte zaten şimdiden dört dakika oldu.
Easy on the opposition today.
Yani bir maç gençler Oliva oradan atar be. Kral. Kral ne yaptın kral? Atmak zorunda kaldım. Ondan gençler yaptım onu. Öbür türlü man mantıksız bir yere atacaktı işte.
He's taken control of
Ama nereye atacağını bilmiyorum.
Did well to win the ball back.
Ya rakibe pas verdim bildiğin. Vallahi onlar da bize pas verdi. <laughs> Bu maç nasıl gidecek ya?
The clock is running down.
Saçmalıyoruz. Kamara. Atarsın sen. Kamoro gibi at. Kamoro.
Fancies his chances from here. It's there.
Roket. Kamara.
Well, they made that look easy. Great display of free play football from the winning team, and the finishing was quite exquisite.
İki gol attım yetti gençler.
Until next time, it's goodbye.
Arkadaşlar. Bakıyorum. Biraz bir şey falan verdi. Para verdi biraz. Hemen aç. Şunu hemen aç diyeyim. Hemen aç diyeyim. Açmak için dokun. Neler çıkacak? yüz elli T L. Değerli beş taş. Ve gençler. Son olarak koru yeni oyuncu. Gençler çok güzel bir karakter çıktı. on birine sokmak için ekibi ziyaret etmen gerek. Gençler kimin kimin yerine geçeyim? Koruyucu. Koruyucu dediğine göre gençler Zukic mi desem? Gençler şöyle bir şey yapacağım. Şöyle deyip şunların ikisinin yerini değiştireceğim. Gençler tamam. Şu an gençler iyi. Gençler serbest vuruşlar bunda kalsın. Gençler şeyleri Eriksen kullanmasın. Romalho diye bir adam var, o kullansın. Nerede Romalho? Romalho kornerler sende. Arkadaşlar yarın yeni video istiyorsanız beş like gelsin. Yeni video için beş like bence olması gerek zaten. Tamam Jesus. Ne oldu Jesus?
Motor. Motor da olabiliyor. Gençler Jesus. He, böyle değiştirebiliyoruz. Jesus da gençler kuvveti artıyor çok. He, o zaman gençler ben çıkayım. Muhafız ya. Muhafız. Kardeş bunun şeyini düzelmiyor mu? Sadece bunda mı oluyor? Oyuncuyu özelleştir var bunda sadece. He, galiba ikinci level olduğu için de olabilir. Arkadaşlar dediğim gibi bu video biraz kısa olacak gençler. Video beğendiyseniz kilidini açtım hemen. dört A istiyorum. Bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olup bunu belli edersiniz. Gençler siz yokken birkaç maç yaparım. Yarın video istiyorsanız beş like gelsin. Ya bu videoya beş like ya da bundan önce çektiğim video üç like gelsin gençler. O zaman gençler görüşürüz. Ne diyeceğim ki? Bay bay.